Dostum ben İran'dan geliyorum. Oranın ekonomisi buradan çok çok daha iyi.
Politikacıların odalarından değil, şehirlerin içine inip halkın dertlerini dinlemesini istiyoruz.
Biz Yıldırım Beyazıt'ta oturuyoruz. Gel her gün marketçiler etiket değiştiriyor abi. Her gün etiket. Mandalin bin sekiz yüz lira diyor. Buraya geliyor on iki lira oluyor mandalin.
Abi ekonomi nasıl?
Çok kötü abi.
Kötü mü abi?
Kötü vallahi kötü.
Ee, geçinebiliyor muyuz abi?
E, zar zor. Yani anca ay sonunu getiriyoruz. Yani Allah herkesin yardımcısı olsun. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Yani elimizden geldiği kadar imkanları kısmaya çalışıyoruz. Yani üç ise bir alıyoruz, iki ise bir alıyoruz. Yani Allah yardımcımız olsun yani. Daha da kötü olacak diyorlar şartlar. Yani çok şükür çalışıyoruz, işimiz var ama Allah yardımcımız olsun yani. Yapacak bir şey yok. Başarılar dilerim bu arada sizlere de. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ee, gerçekten bizleri, e, Trakya'mızı iyi temsil ediyorsunuz. Yani sizleri takip ediyoruz. Tavsiye ederim yani. Sizlerin başarılarınızı devamını dilerim. Kolay gelsin.
Çok sağ ol abi. Çok teşekkürler. Hayırlı günler. Selamünaleyküm abi. Abi ekonomi nasıl abi? Geçinebiliyor muyuz?
Geçiniyoruz şükür be, daha ne olsun yani. Buna şükür diyelim ya abi.
Bu yapılan zamları nasıl buluyorsun abi?
Vallahi zamlar biraz sıkıntı. Biraz zamlar sıkıntı. Ama bu, bunu halk olarak biz kendimiz yapıyoruz yani. Her gün marketçiler günlük etiket değiştiriyor maşallah.
Yani biz yine...
Daha e, zam yayınlanmadan bakıyorsun adam malı zamlı satıyor. Bugün ya yüz beş liraya satıyor. Bakıyorsun yarın sabah gidiyorsun yüz, yüz yirmi lira yapmış ya. yüz otuz lira yapmış. Yani insanlar fırsatçı olmuş yani. Ondan sonra da devlete şey yıkıyorlar yani. Bilmiyorum yani burada biraz da devletin denetlemesi lazım yani.
Belediye denetlemesi.
Öyle. Belediye, kaymakamlık bu işi şey yapması lazım yani. Al dört tane zabıta, Çerkezköy kaç, ka, kaç kare metre yer yani. Bir günde gezilebilecek bir yer. Ama hiç kimsenin umurunda bir şey değil yani. Arada sıkıntıyı çeken vatandaş çekiyor yani. Ne olacak?
Sen bugün pazarcı, bugün pazarcı milletini seyrettin mi?
Allah yardımcımız olsun. Seyretmedim abi.
He, niye o zaman ezbere konuşuyorsun?
Nasıl yani?
Ezbere var mı?
Adam tabii doğru,
Doğru konuşuyor adam.
Ne konuştum ben şimdi kötü?
bak bak bir dakika.
He.
Yanlış ne konuştum?
Bak bak. Şimdi adam pazarcı şeye gidiyor mu? Hale gidiyor mu?
Evet, ben hale gidiyorum her zaman.
Mal alıyor mu? Sen mala gidiyor musun?
Ben gidiyorum, ben kam nakliyeciyim kendim.
Plastik kas bir dakika.
Ben nakliyeciyim kendim.
Birimize bir dakika. Karşılıklı konuşalım ki anlaşalım.
Tamam.
Plastik kasa bundan iki ay önce paralı mıydı, parasız mıydı?
Nasıl?
Parasız ha, parasız.
Plastik kasa yok mu? Şimdi kaç para veriyorlar plastik kasaya?
He?
yedi lira.
E niye, niye alıyorsunuz ha?
Halcı diyor ki, bir dakika bak, halcı diyor ki,
Alma sen. Sen
Onu
dinle dinle.
boş ver ha.
abi onu geri
Şşt.
Sen ke...
getiriyorsun, ondan düşüyorsun sen.
Halcı ne diyor? Bak diyor ki, buna diyor bu petrolden yapılan ham maddesi petrolden yapılmış.
Tamam.
Bu kasa yedi lira benden para kesiyor.
Tamam abi.
Ben bunun bu, buna zam geldiği için ben de mala o fiyatı yansıtmak zorunda kalıyorum diyor. Tamam mı?
Ha sen şimdi pazarcı mısın?
Şimdi abi bak.
Sen onu bana anlat.
Pazarcı değilim.
Geçen
Ne sen?
Ha ya ben takip ediyorum.
geçen Antalya'da adam diyor
Haberleri takip
Neyi takip ediyorsun?
ki bin sekiz yüz lira mandalin.
Ya bırak sen kendini kendini idare ediyorsun.
Mandalin bin sekiz yüz lira diyor. Buraya geliyor on iki lira oluyor mandalin.
Sen dinledin mi? Sen bu
Ben pazarcıyım ben.
on iki lira abi.
Bana anlatma.
Yani Kaç katı kurban olayım sana yani.
Ben pazarcıyım. Niye boşuna yaşayacağım ben?
iki lira
Neden?
Sen hale gidiyor musun hale?
mandalin adam satıyor.
Gideyim tabii, arkadaşlarla gideyim ben.
Bunu çıkaran vatandaş. Ama burada on iki lira abi.
O plastik kasa kaç para olmuş?
Ha?
Bu kaç? on katı yani.
Ne olursa olsun. Kim yapıyor onu?
on katı, on katı.
Kim yapıyor?
Sen ben yapıyorsun.
Ya arkadaşım adam diyor ki bak bunu ham maddeden yapılıyor.
Ne?
Bunun ham maddesine zam
Sen şimdi şeyi
Abi burada yapılacak tek şey denetleme yok.
geldiği için
Anlıyor musun?
Evet.
Denetleme yok abi.
Adam doğru konuşuyor.
Biz Yıldırım Beyazıt'ta oturuyoruz. Gel her gün marketçiler etiket değiştiriyor abi. Her gün etiket değiştiriyor.
Abi doğru diyor.
Kimse de gelip gören yok yani abi. Buranın kaymakamı var, belediyesi var. Çıkar dört tane zabıta kardeşim. Geçsin yani. Bunun cezası neyse gitsin yazsın cezasını. Ama kimse arayıp soran yok. Herkes kafasına göre takılıyor. on liralık malzemeyi yüz liraya satıyor adam.
Bir çikolata bak, aldığımız çikolata inanın buna, emin olun.
yüz liralık malzemeyi bin liraya satıyor adam. bin liralık çikolata şimdi dört lira, dört buçuk lira olmuş.
Bin lira şeyde dört buçuk beş lira oldu.
dört buçuk lira olmuş abi.
Aynı yerde şeye gidiyorsun iki buçuk, iki lira.
elli kuruşluk çoka prensler git olmuş iki buçuk lira abi.
Bak orada beş lira. Doğru değil mi?
Yani biz biraz daha vatandaş olarak fırsatçı olmuşuk abi.
Aynı mahallede. Ha.
dört yüz lirayı geçmiş un. Ha şimdi iki yüz seksen liraya falan indirmişler onu. Ama bu gene yükselir yani. Böyle durmaz. Tek abi denetleme yok abi, denetleme yok.
Bir ekmek ya bir, bir simit iki buçuk lira, üç lira, poğaça üç buçuk ya. Şuraya bak, bir ekmek iki buçuk. Nasıl şey bu?
He.
Ha, yok.
Her şey öyle. Tek o değil ki abi. Her şey öyle.
Aynı.
Tabii.
Sadece bir tane değil yani.
Üç lira bir simit ya.
Hepsi hepsi.
Değişen bir şey olmuyor yani.
Yani her gün değişiyor abi ya. Fiyatlar hani bir yerde değil.
Dakika başı değişiyor, dakika başı.
Günlük. Günlük abi her gün.
Bunu belediye başkanları gidecek, verecek dört tane şey orayı kontrol edecek. Onu görünce hemen gene çeviriyor. Böyle bir şey yok ki abi. Yazık günah ya. Bu halk çalışıyor. Alıyor dört milyar maaş. Anca bakkala çakkala. Kiraya. Başka bir şey yok.
Eyvallah. Çok sağ ol abi. Çok teşekkür. Siz hocam nasıl, ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Vallahi ekonomi şu an bitik bir durumda. Şu an yani az önce tıraş oldum berberde. Adam diyor ki güncel fiyatları çıkaramıyorum. Çıkarsam diyor kimse tıraş olmayacak. Adam diyor günde yirmi tane tıraş yapıyorum. Güncel fiyatları çıkarsam diyor günde iki tane tıraş yapacağım. Adam yeni evlenmiş. üç yüz milyar borca girmiş. Adam diyor ki evimi geçindiremiyorum. Saç sakal tıraş olmuş elli lira. Adam diyor ki tarağı alıyordum ben bir liraya. Şimdi bir tane normal bir tarak olmuş diyor yüz lira. Yani Allah'a reva mı? Biz politika, politikacıların odalarından değil, şehirlerin içine inip halkın dertlerini dinlemesini istiyoruz. Öyle koltuk başından klimalı yerlerde dert dinlemekle olmuyor yani. İnecekler sokağa, herkese sizin gibi soracaklar. Öyle oturdukları yerden ekonomi yönetmek olmuyor. Başka da bir şey demiyorum.
Abi ekonomi nasıl, geçinebiliyor muyuz?
Berbat.
Berbat mı?
Berbat kardeşim, berbat. Hepimiz yani kendim için, hepimiz öyle. Berbat.
Ekonomi nasıl abi, geçinebiliyor muyuz?
Geçinemiyoruz abi.
Neden abi, bu yapılan zamları nasıl buluyorsunuz?
Çok kötü oluyor. Ben çiftçiyim. Ben gübre, mazottan dolayı çok sıkıntılıyım.
Çiftçiye daha çok zam geldi herhalde abi.
Evet.
Yüzde, yüzde, yüzde.
Ya geçen sene yüz on liraya aldığım gübrenin torbasını bu sene dört yüz elli liraya alıyorum.
Bu da ayrı bir zam yani. Pancar teslim ettik, zarar ettik. on iki ay boyunca pancarın içinde durduk, suladık, çapasını falan her şeyini yaptık, zarar ettik. Kazanamadık yani. Böyle. Allah sonumuzu hayır etsin.
Ekonomi nasıl geçinebiliyor muyuz? Dostum ben İran'dan geliyorum. Oranın ekonomisi buradan çok çok daha iyi. Şöyle çok çok daha iyi. Orada ekmek alabiliyorsun. E, yiyebiliyorsun, içebiliyorsun. Şimdi ben buraya geldim. İnan bir haftadan beri buradayım. Bir de hastane işlerim falan filan var. Burada geçinen insanlara şu anda hayretle bakıyorum. Allah yardımcıları olsun diyorum. Devlet ve milletimizden bir şöyle bakmalarını, milletimizden uyanmalarını tavsiye ediyorum. Bundan ötesi yok yani.
Çok teşekkürler.